Ben Gökçe Özel, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa İngilizce Tıp Fakültesini bitirdim. Ankara Dışkapı Hastanesi'nde kulak burun boğaz ihtisasımı tamamladım. Mecbur hizmeti bitirdikten sonra akademik hayatım başladı. Tıp fakültesi öğrencilerini ve asistanlarını eğittiğim, aynı zamanda yüz estetik işlemlerinde spesifikleşme imkanı bulduğum harika bir üniversite tecrübem oldu. Profesörlüğümü aldıktan sonra da Ankara'da kendi kliniğimde çalışmaya başladım. Baktığım her şeyde bir hekim olarak bir güzellik arıyorum. Buna doğa, insan, hayvan ve bitki dahil. Sinema, televizyon ve resim gibi güzel sanatlara olan kişisel ilgimin de bunda rol oynadığını düşünüyorum. Biz hastalarımızı tedavi ederken bu altın oran dediğimiz yüz estetik oranlarını vurgulamak insanın içerisindeki güzelliği de öne çıkarıyor. Ya da mevcut olan güzelliğin korunması bile bizim için çok önemli oluyor. Ve ben bunu aracılık ettiğim için de son derece mutluyum. Bana göre güzellik demek, doğallık demek. Doğallıktan yana olan hastalarımla daha iyi anlaştığımı itiraf etmeliyim. Bazı hastalarımız daha iddialı, yapıldığı belli olan işlemlerden hoşlanabilirler ki bu onların en doğal hakkı. Ancak güzellik kişiden kişiye değişmekte olan bir kavram. Ben estetikte, güzellikte her zaman için doğallıktan yana olduğum için kendi tedavi planlamamı yaparken hastalarımın yüz estetik oranlarına, altın orana dikkat ederek tedavi planlamayı seviyorum. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de estetik işlemler inanılmaz derecede popüler. Türk hekimleri burun estetiğinde özellikle dünyada bir numaraya oturdu. Sağlık turizmi olarak yurt dışından oldukça fazla sayıda hasta her gün Türk hekimlerine estetik ameliyat olmak için geliyor. Sadece burun estetiği için değil, minimal invaziv yüz gençleştirme işlemlerinden toksin uygulamaları, dolgu uygulamaları da inanılmaz derecede popüler ve sadece hastalar açısından değil, hekimler açısından da her geçen gün artan bir ilgi var. Ben de medikal estetikle ilgilenen hekimleri bu konuda verdiğim seminerlerle, düzenlediğim kongrelerle eğitmeye devam ediyorum. Bu anlamda da ben de bu açıdan son derece mutluyum, gururluyum diyebilirim. Estetik ameliyatlar, psikolojik etkileri oldukça güçlü olan cerrahiler. İnsanlar bize istemedikleri, beğenmedikleri özelliklerini değiştirmek için geliyorlar. Ameliyattan sonra benim hastalarımda gözlemlediğim en belirgin özelliklerin başında birincisi özgüvenleri artıyor. İkincisi kendileriyle daha barışık oluyorlar ve buna bağlı olarak da içlerinde hissettiklerini dışarıya tam yansıttıkları için bu hem ikili ilişkilerinde hem de kariyerde onlara pozitif olarak geri dönüyor. Ben de özellikle hastalarımın bu sürecine şahit olduğum için ayrıca mutlu oluyorum. Kısacası estetik ameliyatları pozitif etkilerini sıklıkla gözlemlemekteyim kendi pratiğimde.
Hastalarımızın ameliyat süreci nasıl işliyor? Öncelikle muayene olmaya geliyorlar. Daha sonrasında yüzlerinde beğenmedikleri bir yer varsa burayla ilgili olarak bizim yapabileceklerimizi konuşuyoruz. Ve daha sonrasında da ameliyata karar veriyoruz. Ameliyat olduktan sonra da ameliyat sürecimiz genellikle genel anestezi altında ya da lokal anestezi altında olabilir. Ameliyat olduktan sonra da yaklaşık bir beşinci yedinci gün dikiş almamız var. İyileşme süreci de ortalama bir hafta on gün içerisinde tamamlanıyor ki ameliyatın büyüklüğüne göre bu. Ben daha sonra hastalarımı düzenli olarak birinci ayda, üçüncü ayda ve altıncı ayda görüyorum. Daha sonra da yıllık kontrollerimiz oluyor. Kendi kliniğimde yapmaktan en keyif aldığım cerrahilerin başında burun estetiği gelmekte. Rinoplasti diyoruz sıklıkla. Burun estetiğinde hem kozmetik iyileşmeyi hem de fonksiyon olarak iyileşmeyi hedefliyoruz. Çünkü ben her zaman için şunu söylüyorum. Rahat nefes alamadığınız bir burun şık ama ayağınızı sıkan bir ayakkabıya benzer. O yüzden içeriden de rahat nefes alabiliyor olmak çok önemli. İkinci cerrahi ise badem göz estetiği. Bunu da hem yaşı ileri hastalarımıza hem de genç kızlarımıza sıklıkla yapıyorum. Burada gözün özellikle dış kısmını hafif çekikliğini sağlıyoruz. Bir miktarda kaşı da kaldırıyoruz ve bu daha çekici bir ifadeye kavuşmasını sağlıyor hastalarımızın. Burun ameliyatı öncesinde hastalarımızın en çok merak ettiği ameliyat sonrasında burnum nasıl olacak? Biz de bu meraklarını gidermek amacıyla burun simülasyonunu gerçekleştiriyoruz. Ameliyat öncesinde hastamızın bir takım açılardan görüntülerini alıyoruz. Daha sonrasında bunu bilgisayara yüklüyoruz ve özel bir program kullanarak hastaları burunlarının sonrasında nasıl bir burun hayal ettiklerini de konuşarak yeniden tasarlıyoruz. Ki biz buna burun simülasyonu işlemi diyoruz. Bu işlemde burun açısı, burun kalkıklığı, burun kemerinin ne kadar alınacağı gibi çok önemli kritik sorunları çözüyoruz. Daha sonrasında da hastaya ameliyat sonrasındaki burnunu üç aşağı beş yukarı olacak şekilde gösterme imkanı sunuyoruz. Doktor kimliğimden ayrı olarak öncelikle ben bir anneyim, bir kızım, bir de kedim var. Sevdiklerimle şık bir akşam yemeğinde buluştuğum, kaliteli zaman geçirdiğim ortamlar beni çok mutlu ediyor. Bundan ayrı olarak hayatımda olmazsa olmaz dediğim herhalde müzik var. Müzik dinlemeyi inanılmaz çok seviyorum. Kitap yazmayı, kitap okumayı, sinemaya gitmeyi ve resim sergilerine gitmeyi çok seviyorum. Kendim de amatör olarak resimle ilgileniyorum.